Kalp yetersizliğinin tedavisinde iki ana prensip söz konusudur. Bunlardan birincisi kalp yetersizliği içinde olan insanın yaşamını uzatıcı tedavi, ikinci ise şikayetleri giderici tedavidir. Şikayetleri giderici tedavi unsurları arasında özellikle idrar sökücüler ve çarpıntıyı kontrol altına alıcı ilaçlar daha ön plana gelirken, yaşamı uzatıcı tedaviler arasında aldosteronu kontrol eden ajanlar, renin-anjiyotensin sistemini kontrol eden ajanlar ve diğer bir takım ajanlar daha ön plana çıkabilmektedir. İleri kalp yetersizliğinde uygulanan başka tedavi yöntemleri de vardır. Bunların arasında özellikle çok odacıklı piller, vücuda takılabilen elektrik şoku veren cihazlar, kalp içi pompalar ve daha sonrasında da kalp nakli, yani kalp transplantasyonu da gelebilmektedir. Ayrıca bir takım cerrahi yöntemler ve kök hücre implantasyonu da bugün için kalp yetersizliği tedavisinde hala deneme aşamasında olan yöntemlerdir.